Hadi bakalım. İyi geceler.
Hadi iyi geceler baba.
İyi geceler.
Serhat Bey. Evet.
Ne?
Evet, kimmiş Kader'in babası? Kafayı yiyeceğim hadi.
Söylemedi.
Ne demek söylemedi?
Sordum, söylemedi.
Nasıl söylemez ya? Nasıl? Serhat Bey, olur mu öyle şey? Nasıl söylemedi?
Bu soruyu çevirip çevirip kaç kere soracaksın? Söylemedi diyorum.
Ya söylemedi diye bir şey yok. Israr etseydiniz.
Etmedim mi sanıyorsun? Ne yapsaydım?
Matematik kitabımı unutmuşum da onu alacağım.
Alo, İlkim.
Hayır, hayır, dur. Sakın kapatma. Bekle.
Ama komadan çıkınca her şeyi... Komadan çıkınca her şey düzelir. Annelerinin eve geleceğini sanıyor ama doktorlarıyla konuşacağım. Sağlık öncelikli.
Ya ne yapıyorsun sen?
Zeynep'le babam annem hakkında gizli bir şey konuşuyorlardı. Ya duydum.
Ya ne gizlisi? Normal konuşuyorlar işte. Ben ders çalışacağım, çık odamdan.
Biz dinlediğinden anladım kim?
Yani İlkim gecenin bu saatinde kendi isteğiyle matematik sorusu çözmez. Ben yemem. Ama siz yersiniz. Sizin kızlarınıza zaafınız var. Gerçi siz tüm ailenize karşı böylesiniz. Yani o manyak abinize bile toz kondurmuyorsunuz ya.
Zeynep, ailem hakkında düzgün konuş.
Sizin abiniz bir şiddet faili Serhat Bey.
Abim Azra'yı seviyor, şiddet uygulamaz.
Azra Hanım da böyle söylüyor ama.
Ama ne?
Ay tamam. Tamam, hiç bu konuya girmeyelim. Çıkamayacağız belli ki.
Bence de.
Ayrıca o karınız benim elimde kalır. Hem annelik yapmıyor hem babasını mı saklıyor bizden?
Şu kadına da karın deyip durma. Ben ondan boşanma belgelerini imzalayalı çok oldu.
Ne zaman?
Komadayken.
Bu kadar yaşanılan şeyden sonra boşanmayacağım diyemez. Kızların velayetini ben alacağım. Sonra hangi cehenneme giderse gitsin.
Güzel. Kendinizi düşünmüşsünüz, kızlarınızı düşünmüşsünüz. Peki kader? Kadere ne olacak? Ömür boyu saklayacak mıyız?
Babasını bulacağım. Berrak'ın telefonlarını takip ettiriyorum. Bir şekilde o herifle irtibata geçecek.